Sevgili izleyicilerimiz, Karaman'da bir mucitle sizi tanıştırmak istiyorum. Ee, Cengiz Akkoyun, namı diğer Cengiz Usta.
Hı hı. Cengiz Usta.
Tabii e, ihtiyaçlardan icatlar doğar derler. Cengiz Usta da bir ihtiyacı keşfediyor ve oradan bir ürün üretiyor. Ne üretiyor? Bu ürün ne işe yarıyor? Şimdi hep birlikte anlayacağız. Cengiz Usta, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bir anlatır mısınız bize ne icat ettiniz?
Biz traktörlere debriyaj yumuşatma sistemleri icat ettik. Ee, biz yıllardır traktör ustası olaraktan belli bir yaşa geldik. Ee, bundan sonraki deneyimlerimizi, bilgilerimizi insanlara faydalı olarak aktarmak için mücadele verdik. Ee, traktöre bindiğiniz zaman en fazla sıkıntı nedir? Debriyaj ve hidroliktir. Yani traktörün özelliği debriyajda hidrolik kullanırsınız. Başka bir şey olmaz. Ee, insanlar da çok sıkıntılıydı bu pozisyonlarda.
Tabii uzun süre traktörün üstünde çalışıyor insanlar, zor oluyor.
E, tabii akşama kadar belki beş yüz defa debriyaja basmak zorunda veya beş yüz defa hidrolik kollarını oynamak zorunda.
Bu e, zamanla mı sertleşiyor e, debriyaj, yoksa e, zaten sertti, siz ona mı bir çözüm buldunuz?
Yok yani normal ilk çıkışta yumuşak oluyor ama ondan sonra zamanla işte balata aşındıkça, oradaki sis mekanizmalar aşındıkça bunlar e, sertleşiyor.
Hı hı.
Ondan sonra yani çocuk basamadığı gibi büyük insan da e, zor kullandığı zaman akşam evde ya hanımına ovduracak ya da traktöre binerken bir daha düşünmek zorunda.
Zorlanıyor. Hı hı.
Şimdi biz bu sıkıntıları giderdik diye düşünüyoruz.
Evet. Aha.
Allah'a şükür bir yıldır falan bu işi yapıyoruz. Çok da güzel izlenimler aldık.
Aha. Aha.
Akşama kadar adam kullanıyor. Yani bazıları traktörden inip araca bindiği zaman taksininkinde zorlandığını söylüyorlar.
Aa, çok daha yumuşak oluyor yani.
Hı hı. Hem kaliteli ve daha uzun ömürlü bir set yaptık, sistem yaptık. Hem de kullanışlı.
Bölgemiz için de çok önemli. Binlerce traktörü olan bir şehirde yaşıyoruz yani.
Ya biz de hani köylü çocuğuz, burası da bir çiftçi bölgesi, tarım bölgesi. Kendimiz de tarla sürdük, ne bileyim ekinler ektiğimiz için insanları daha iyi bir anlayabiliyorsun. Onun için böyle bir sistem geliştirdik.
Siz uzun zamandır traktör tamiratı işiyle uğraşıyorsunuz değil mi?
Tabii yani otuz, otuz yılı doldurduk.
Hı hı.
Kalfalığı, çıraklığı sayarsan bugün kırk kırk beş yıl oldu.
Evet. Şu an tamirat yapmıyorsunuz galiba.
Heh. Var yine tamirat yapıyoruz ama şu anda bizim özellikle hidroliktir, şanzımandır. Yani artık e, tecrübe gerektiren işlerle uğraşıyoruz.
Aha. Evet. Ürünü de bir görelim mi usta?
Ürünü görelim.
Her traktöre uygulayabiliyor musunuz bu arada?
Yani olur, e, çoğunluğa traktörlerin oluyor.
Hı hı.
Şöyle bir sistemimiz var.
E, Cideis marka, özellikle patentli bir ürünümüz.
Hı hı.
Buralar eskiden demir demirle çalışırdı. Biz bunları komple bilyalıya çevirdik. Artık kendimiz de bu işin içinde olduğumuz için, kendimiz de montaj yaptığımız için, yani ustaların aksaklığını da giderdik.
Aha. Aha.
Müşterinin daha uzun ömürlü kullanması için çaba gösterdik. Dediğim gibi çok da güzel bir ürün oldu.
Aha. Aha.
Hani bunlar New Holland'lara, Tümosanlara, şu anda işte bir hattatlara çalışmamız var.
Aha.
Ee, işte dediğim gibi tecrübemizi mezara götürmeden halka sunmak istiyoruz.
Ne güzel.
Evet.
Ama e, burada iddialı bir ürün de görüyoruz sevgili izleyiciler. Yani e, markası belli. Cideis.
Evet.
Patentleri, tescilleri alınmış.
Evet.
E, Karaman'a satıyorsunuz. Şehir dışına satıyor musunuz?
Bütün şehir dışında e, ulaşabilenlere, servis arkadaşlara devamlı kargo ile gönderimlerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ha, bunların kopyası da çıktı, çalanlar da oluyor.
Öyle mi?
Ha.
Çok <laughs> hızlı bir şekilde.
Ama çoğu zaman da çok sıkıntılar geliyor. Ya diyor ki ben debriyaj yumuşatma aldım ama memnun kalmadım. E markası var mı? E markası yok. Ha, özellikle insanların ondan kaçınmasını istiyorum.
Hı hı, hı hı.
Bir arkadaş İstanbul'dan almış, internetten getirttirmiş, taktırmadan tekrar benimkini kullanıyor.
Hı hı.
Ha, şeylere girdikleri zaman da yorumları görüyorlar.
Hı hı.
Zaten insanlara en çok güven bu sosyal medya.
Hı hı.
Adam bakıyor, hiçbir tane diyor kötü yorumumuz yok. Hep diyor millet, insanlar memnun.
Hı hı.
Şikayetçi. Ha biz de zaten şunu diyoruz. Hiçbir bahane üretmeksizin yüzde yüz değişim, yüzde yüz iade garantisi.
Hah. Garanti veriyoruz yani.
Tabii yani çok bazı insanlar hani çünkü bu işlerde insanlar artık çok kötü, art niyetli insanlar olduğu için. Şimdi acaba olur mu, olmaz mı? Ben de diyorum ki arkadaş, bazen misal ustalarımız kabullenmek istemiyor. Ya öyle bir ürün olur mu? Onlar e, boş hikayeler diyenler de oluyor.
Hı hı.
Ha biz de şunu diyoruz. Arkadaş, taktıracaksın, bakacaksın, beğenmiyorsan geri söktürüp kendisini taktır ve ustayın parasını da ben göndereceğim. Allah'a şükür şimdiye kadar hiç göndermedim.
Eyvallah. Tamamen garantili yani.
Yüzde yüz garantili. Yani hem yüzde yüz iade garantili hem kalite garantili. Yani.
Eyvallah. Sevgili izleyicilerimiz, e, Karaman'ın, Karaman binlerce traktörün çalıştığı bir şehir. Sadece sizin köyde mesela su durağında tahmin ediyorum yedi yüzün üzerinde traktör var.
Evet. Fazladır. Yani zaten Karaman'ın e, traktörde kalbi su durağı, akıl basan iki üç köy var.
Evet. Ova köylerinde.
Evet.
Evet. Siz de çalıştığınız traktörde bu sorunu yaşıyorsanız, yani debriyaj çok sertse, e, zorlanıyorsanız, bir süre sonra bacaklarınız tutuluyorsa Cengiz Usta'ya gelmeniz gerekiyor.
Evet.
Montaj da yapıyorsunuz değil mi?
Ha, bir şey olursa biz Karaman içinde montajda yapıyoruz.
Aha.
Yani dediğim gibi hem montajda yapmak istediğimiz olur ya, hani sonuçta bunu bir insan yapıyor.
Aha.
Yani montajda bir yanlış yerler var mı, bir kalıbımızda kayıklık var mı, bunları devamlı kontrol ediyoruz. İşte geçen gün bir müşterimize taktık.
Aynen öyle.
Ee, akşama kadar tarla sürmüş. Ondan sonra hüsüsün işi bırakmış, buraya teşekküre geldi. Ya ustam diyor, akşam tarla sürer gelirdim diyor. Akşam diyor hanımın bacağımı vardı. Ben de diyor hidrolik çok zor olduğu için diyor, ben de oturup barınağımı ovardım diyor. Akşam oturdum keyifle diyor, hem çay içtim hem sana dua ettim diyor.
Aa, ne güzel, ne güzel.
<laughs> Yani e, çok mutlu.
Herhalde bu mutluluk verici bir şey değil mi? Böyle olumlu tepkilerin gelmesi.
Yani biz de yani tabii biz de çok mutlu oluyoruz.
Aha. Cengiz Ustam,
Daha bu hidrolikler de var. Bilmiyorum onu da tanıtalım mı?
ha? Hepsini gösteririz.
Tamam.
Ee, ama ben sizi uzun yıllardır tanıyorum. Böyle özgün bir insansınız.
Evet.
Özgün bir tarafınız var.
Teşekkür ederim.
Çok farklı işlere kafa yoran bir insansınız. Ee, nereden geliyor bu, e, bu tip böyle icatlarla uğraşmak?
Ya bu bir heves.
Ha?
Yani artık dedim ya, insanları mutlu ettikçe ben daha çok mutlu oluyorum.
Hı
Yani insanlar mutlu olur.
hı.
Şimdi geçen hatta bir müşterimiz var, şey bu parça yaptırdığımız öyle diyor. Ya ustam diyor, nasıl bir iş bu diyor. Hem dua alıyorsunuz hem para kazanıyorsunuz.
Evet.
Yani samimi söyleyeyim, yani ben önceki sektörümde de aynı. Karaman'a ilk boru basma sistemini ben getirmiştim.
Evet.
Az çok onlar sen o önceki sektörde de biliyorsunuz.
Evet.
Yani Karaman'a olmayanı, insanlara faydalı olanı, e, hizmet ayağa getirmeyi çok seviyorum.
Aha, ne güzel.
Yani bu bir e, zevktir, bir aşktır. Yani e, mesleği yıllardır severek yaptığımız için ondan oluyor.
Hı hı. Hı hı. Ha, ne güzel. Sevgili izleyicilerimiz, bu aparat traktörünüzün debriyajını yumuşatıyor.
Evet.
Başka neyimiz var?
Başka hidrolik var.
Hı hı.
Ee, şöyle göstereyim. Şöyle bir setimiz var. Bu da aynı.
Bu da direksiyonu mu yumuşatıyor?
Bu hidroliği. Şimdi hidrolik manuel, elle şey yaparlar.
Aha. Aha.
Ha, bunu biz, e, bu da aynı patentli bir ürünümüz.
Hı hı.
Kablosu, bağlantısı tüm komple tesisatıyla e, kargo halinde şöyle bir düğmeyle tarlaya vardığı zaman düğmeye basıyor, kaldırıyor, düğmeye basıyor, indiriyor.
Hı hı. Süper. Müthiş kolaylık.
Ha, ha, bu müthiş bir kolaylık, müthiş bir rahatlık. Yani adam yaslanacak e, tarla sürerken çamurluğun üzerine sadece düğmeyle indir kaldır. Ha, öncekilerde misal e, manuel vardı.
Hı hı.
Zamanla tozdan, halatlardan eskime, yıpranma olduğu zaman yani e, baş parmağıyla dört defa bastım, beşinciye basamaz.
Hı hı.
E şimdi tarlada da her dönüşte, her köşe başında bunu kullanmak zorunda.
Hı hı. Hı hı.
E biz bunu yerli traktörlerimize uyguluyoruz.
Hı hı.
E diyoruz ki yani e, Avrupalı yapmış da şu kadar e, rahat, bu kadar kolaylık ama bir dünya paraya satılıyor. Niye bizim kendi memleketimizde, kendi ürettiğimiz traktörlerimizde bu kolaylık olmasın?
Hı hı. Aynen öyle.
Hani hem maliyeti düşük, hem kullanım rahatlığı var, hem ömür uzunluğu var yani.
Kullanım kolaylığı var. Aha. Bir de garantili üstelik.
İşte bir de garantili.
Çok güzel.
Ee, sevgili çiftçi dostlarımız, çiftçi kardeşlerimiz, e, traktör kullanıyorsanız ve böyle sıkıntılar yaşıyorsanız siz de Karaman'da Anadolu Sanayi'ne gelerek Cengiz Ustam'la mutlaka tanışmanız gerekiyor ve çayını içmeniz gerekiyor. Bu ürünü de test etmenizde büyük fayda var. Aynı zamanda bu ürünü internet üzerinden de online satış e, yapılıyor. E, cideys t r nokta com adresinden bu ürünü temin edebiliyorsunuz. Türkiye'nin neresinde olursanız olun. Aynı zamanda şu an altta da e, Cengiz Bey'in telefon numaraları geçiyor. Telefondan da arayarak bilgi alabilirsiniz.
Oldu.
Cengiz Ustam teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Tebrik ederiz sizi de.
Ayağınıza sağlık.
<laughs> Eyvallah, tebrik ederiz.
Bizi de onur ettiniz. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Eyvallah.